Arkadaşlar Hayat T V'nin A T P'nin arkadaşlar bugün e, üç tenis toplarını inceleyeceğiz arkadaşlar. A T P yazıyor görmüş olduğunuz gibi Optical Ball. E, böyle altın kılıfı var arkadaşlar. E, Starbucks e, videosu çekmişler ondaki gibi arkadaşlar. üç Premium Tenis Ball arkadaşlar yazıyor burada zaten. Böyle kapağında da E A T yazıyor arkadaşlar. Böyle gerçekten e, çok güzel bir tenis topunun açılımını sizlerle yapalım arkadaşlar. E, arkadaşlar burada önceki bir tenis topu benim. Maçlara çıktım bir tenis topu arkadaşlar. Ben tenis maçlarına çıkıyorum ve satranç. Doku dokunuyorum. Evet arkadaşlar, ürünümüzü şöyle göstereyim. Neon rengiyle iki tane ürünümüz çıktı. Evet. Tenis topunun eski ince ve yeni arasındaki farkı göstereyim arkadaşlar size bugün. Bu neon sarı toplar gerçekten mükemmel. Kutusunun içine koyalım arkadaşlar. Şöyle kutusunun içine koyalım. Şöyle tak diye atalım. Ee, arkadaşlar tenis de arkadaşlar bu topun yine ve Wilson'un da yine var arkadaşlar ve e, raket de var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir raket incelemesi gelecek arkadaşlar. Nasıl bir raket incelemesi gelecek? Ee, masa tenisi masalarında, masa tenisi raketlerinde arkadaşlar. Ee, yetmiş beş T L'lik raketle arkadaşlar beş yüz T L'lik raket arasında ne fark var arkadaşlar? Yani bunun videosu gelecek ve tenis raketlerinde ee, böyle Decathlon'dan aldığımız bir elli altmış T L'lik raket ile ee, diğer arkadaşlar almış olduğumuz ee, Babalat'ın arkadaşlar yüz elli T L'lik raketin arasındaki fark e, çekeceğim arkadaşlar. Bu iki video da e, kanala gelecek. E, güzel arkadaşlar böyle burası da şöyle bir otuz üç dokuz B H yazıyor arkadaşlar. H başta H otuz üç dokuz B yazıyor. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, aşağı bir de bir önceki videosu Tarsus'un e, Tarsus'un arkadaşlar e, bilgisayar çantası, o videoda gidebilirsiniz arkadaşlar. Burada Fitness Küp ve kalemler ve kalem kutu arkadaşlar videosu çekildi arkadaşlar. O videoda çok güzel. Like atmayı arkadaşlar videoya. Yorum yazmayı, eksiklerimizi söylemeyi. Tripod gelecek arkadaşlar. Kalitemizi arttırıyoruz. O da logo gelecek. Kalitemizi arttırmaya günden geçecek. Katıldığımız arkadaşlar elimizi abonemizi arttığı zaman açabiliriz. Arkadaşlar kanalımız gittikçe büyür. Siz de bu hale katılmak istiyorsanız Teknoloji portalına arkadaşlar katılmak istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar.